Başlıyoruz. Tristan'ımızı aldık. Solodayız. Karşımızda Garen var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Ya takımda ADC ile Jungle tartıştı. Jungle gitti, ADC aldı. Ben de dedim ki o zaman madem öyle ben Tristana ile taşırım. Umarım bunu yapabilirim bu arada. Ya böyle şeylerde takmamak gerekiyor. Ben çoğunlukla takmadığım için ya böyle Tristana falan alıyorum ya başka bir şey alıyorum ama taşıyabileceğim bir şey alıyorum. Tristan'la taşıyabilirim gibime geliyor. Doğru oynarsam. Yanlış oynarsam da koridor bana zindan olacak. O öyle bir ihtimal de var. Umarım bunu yaşamam. Tristana'da bir önceki maçta bu arada 5'te 5 atmışım. Umarım bu maçta da görürüz onu. Hatta eski kanalımda Mobtechno'da vardı onun videosu diye hatırlıyorum. Şöyle biraz canını azaltsam en azından. Ya bana karşı fazla agresif oynayamaması için sürekli canını azaltırsam iyi olur. Ama hep tabii ki de daha avantajlı. Şunu alayım şuradan. Şunu da alayım. Abi nasıl ya? Şu imleci ayarlayamıyorum bir şekilde. Ön tarafta oynamamın sebebi hem eriğini kıracağım hem de ona hasar vereceğim biraz. Evet, planıma en azından. Tamam. Şunu kaçırmayayım. Yeterince minyon kaçırdık çünkü. Tamam abi. Yani rakip şu jungle bana gelmediği sürece bir sıkıntı görmüyorum şu anda. Adamın ismi Adalet. Bu var ya Garen main herhalde. Ve şu ana kadar öyle büyük bir hata yapmadı. Sadece agresif oynamama izin verdi. O izin verdiği için şu anda ben agresif yapabiliyorum. Ya jungle'ını bekliyor ya da bir çıkış yolu arıyor. Öyle söyleyeyim. Güzel. Canını iyi azalttım. Yani üzerime oynarsa ne olacağını bildiği için bu oynamaz bana diye düşünüyorum. Tamam. Gayet güzel. Şu anda bayağı iyi durumdayım. Gold farkı tabii ki de var. Öndeyiz biraz. Bu da normal zaten. Yani burayı hızlıca alıp bir base atmayı tercih ederim. Tamam.
Onu kaçırmasak iyiydi. Tamam. Vex de geldi. Ben kaçarım abi o zaman. Vex o çalıda büyük ihtimalle. Aa, çıkmış.
Mortars are more like
Çıkmasını beklemezdim.
nothing a little gunpowder won't fix.
Şimdi abiciğim. Şuraları alalım hızlıca. Ya aslında base atmak istiyorum da. Atmaya da gerek yok gibi. Güzel. E'yi fullledim. Sonra Q'yu fulllerim herhalde. Veya W'yu bilmiyorum. Şunu da alayım. Çok farm yapmama izin verdi ya garip bir şekilde.
You don't hurt 'em if you don't.
Tamam abi. Seriden bir base atsak fena olmaz aslında, değil mi? Veya atmayacağım.
Here comes the
Ah be, o da base atmıyor.
Wanna see the fireworks?
Tutuştur bırakacak mı? Şu anda base atarım. Çünkü o minyonlar bana kalacak büyük ihtimalle. Kaldırtmayacak mı? Tamam, tahminim yapıyor. Hızlı ittiriyor. Şu anda kötü durumda değilim ama karşımda Garen var. Ya çok da bir şey yapamıyorum. Maalesef ki. Vay anasını, bu çok kötü oldu ya. Atma base. Gayet güzel. Şimdi ben senin kulene öyle bir döşeyeceğim ki o kulemden aldığın şeyin hakkını bana vereceksin kardeş. Devam abi. Tamam. Biraz geri çıkayım. Şunları alayım. Bir daha devam edeceğim ya. Sıkıntı yok. Şu an yakalamışım. Niye bırakayım ki, değil mi? Hatta ilk kuleyi açabilir miyim? Açtım bu arada. Ah be, Q yok. Yetişir mi? Umarım yetişmez bana. Güzel.
You don't hurt 'em if you don't.
Lan. Tamam. Hangi itemi aldı acaba ilk? Ona bir bakmam lazım. Şunu alayım. Şunu da alayım. İki tane pink totem atmışlar. Ya Vex attı ya Shinzo attı birini. Birini zaten Garen attı desek.
Bu arada iyi durumdayım. Bu item mi alsam? Navari seri bıçakları. Bunu aldıktan sonra şu itemi, aslında ben bu itemi çok seviyorum. Bunu önce alsaydım olur muydu? Neyse, sıkıntı yok ya. Buradan bir görüşü alayım. Şurada aslında şeye vursam iyi olurdu. Tamam hocam. Keserim seni bak. Bu arada önde oynasa ben onu her türlü keseceğim. Oyna üzerime. Aa. Kendine iyi bak. O kadar belliydi ki keseceğim. Tereddüt bile etmedim. Alamete girsek hızlıca alabilir miyiz acaba? Sırf şayak geliyor diye girdim. Seriden alalım abi bari. Güzel. Gayet güzel. Tamam ama Garen geliyor. Benim çıkmam lazım. Şurayı hızlıca farmlayayım da öyle bir base atayım. Maç bu arada tahmin ettiğim yönde ilerliyor. Umarım bu şekilde ilerlemeye devam eder. 70 gold lazım ya. Ben o yüzden seriden... Kanka kendine iyi bak. Sıçrama attım ama olsun. Şurada bir base'imi atayım. Garen AFK mı kaldı acaba? Koridora da gelmiyor. Aşırı da geride. Aldığı itemler de bu arada hiç mantıklı değil. Ben Garen'e övdüm başladım işte ama. Ya bana mantıklı gelmiyor. Dur diyeceğim değil yani, ne bileyim. Ben almam öyle itemleri. Mid'i tutalım. Erkenden açtırmak hiçbir şekilde iyi olmaz. Garen aşağı döndü diye tahmin ediyorum. Bu arada onu önde yakaladığım anda yine keseceğim. Çalılara dikkat ediyorum. Çünkü Shinzo bir anda üzerime atlar gibime geliyor. Burada farm bekletmek aslında çok mantıklı. Ama bekletmesem mi? Gerçi bekletemeyeceğim ki. Bak her vuruşumda şeyi alıyorum yani, ne yapayım. Hızlı bir base atacağım. Şu Zhonya'mı alayım. Sen niye buradasın kanka acaba?
Şimdi abi düşünüyorum da mantıklı olan bence bu. Çünkü uzaktan döşeyeceğiz. Bunu aldıktan sonra ebedi kılıcı alıp koruyucu melek aldıktan sonra da zaten full item olup kafalarına daha rahat vurabilirim. Burada görüş var mı acaba? Ya Vex'e direkt oynarım da. Risk almamam lazım. Takım çünkü çok iyi durumda değil. Maçı taşırsam ben taşırım. Abi üstü nasıl açtırdınız tamamen. Tamam. Herkes oradayken ben midde bir yarma gerçekleştireceğim abi. Umarım hepsi ölmez. Hepsi ölürse orada tamamen açılacak çünkü. Şaka mısınız abi? Lütfen ya. Tamam güzel. Ben hızlı seriden base atacağım. Güzel. Ya Vex beni birebir de kesemez. Ona eminim çünkü Zhonya'm var. Zhonya'sız yakalarsa anca keser. Her ne kadar onu biraz kastırmış olsalar da o kadar değil yani şu anda. Zhonya bitkinlik varken zor keser.
Ready, aim, fire. Orders are more like guidelines.
Abi. Şurada bir görüş olsun. Tamam.
Here comes the
Ya agresif yapamıyorum şu anda maalesef ki. Güzel. Gayet güzel. Vex falan geliyor ama. Tamam abi. Takım fitlese bile biz bir şekilde oynuyoruz. Takım düzeltirse win. Ben zaten her türlü oynarım bu maçta. Ya Baron'a girecekler sanırım da ne yapacağız ki? Garen bu arada tank çıkmamaya devam ediyor. Ben o yüzden şu ebedi kılıcı alayım. Şimdi abi ne yapsak ya? Ejder fight'ı var. Benim önde yakalamamam lazım öncelikle. Şöyle döşüyoruz hızlıca. Garen bir benden uzaklaş kardeşim. Şimdi gelebilirsin.
Want to see the fireworks?
Gel abi. Gel sen de gel oğlum. Lan lan. Nerede lan? Gel buraya. Ver 5'te 5'imi. Lanet olası zenci seni hadi.
Nothing a little gunpowder won't fix.
Yok gelmez. Yok hocam.
On the bad guy.
Aha. Ya çok kötü çok kötü. Sattık sanırım. Çok kötü oldu bu. Af be. Bir şey diyeyim mi? Şöyle hatalar yapmasam çok daha iyi olacak da. İşte. Sıçra olsa yine o ikisini de kesip çıkardım bu arada. Rakip iyi değil ama bizim takım çok kötü. Şu anki durum o. Rakip hatta baya kötü. Ya bana böyle fırsat verir. Vex mesela beni tekleyip çıkması lazım. Ama o kadar çok kastar ki o da onu yapamıyor. Garen desen bak çivili zırh bile almamış, hala hasar kasıyor. Rakipte hasarı verecek son eleman mesela Garen. Support hakkında hiçbir fikrim yok. O kahramanı bilmiyorum bile. Onu bir şey söyleyemem. Ya genel olarak böyle.
You don't hurt 'em if you don't.
Şimdi ben yine yakalanmak istemiyorum. Sıçramı falan bir kişiyi kesmek için kullanamam. Daha çok mesela az önceki gibi yakalandığımda oynasam daha mantıklı. Tamam. Gel buraya artık. Gayet güzel. Yanımda götürürüm birkaç kişiyi, öyle şey yaparım değil mi? Fiziksel. Nerede? Ha, koruyucu melek arıyorum. Şaya satmak için yer arıyor. Abi hiç kafa yok ya. Gerçekten bazı insanlar garip yani. Neden o kadar bodoslama oynuyorsun ki adamın üzerine doğru? Ki mesela şunu düşünsün. Elinde Tristana gibi bir gerçek var. Adam zaten bir şekilde oynatıyor. Bari ben de el vereyim, doğru düzgün maçı kazanalım diye düşünmesi gerekirken böyle fitliyorlar mitliyorlar işte ya. Klasik, alıştık.
Ya maviyi alacağım, öyle gideceğim. Oo. Milio ile Varus'un çıkmaması lazım. En azından Milio yaşasa beni iyi supportlar o. Bu arada takımda bir tank olsa ben kesin taşımıştım şu anda. Kim ışınlanıyor oraya? Morgana mı? Ölmedi mi o gerçekten? Nasıl ölmedi ya?
Wanna see the fireworks?
Abi. Bir yandan yakalanmamaya çalışıyorum. Gözünüzü seveyim ya. Uf. Yeme bari ben yiyeyim be.
A little gunpowder won't fix.
Yok abi. Yani Milio ne işe yarıyor bilmiyorum da o da ne işe yaradığını bilmiyorum derken şey olsun diye söylemiyorum. Skill'lerini bilmediğim için onunla da bir uyum sağlayamıyorum. Şu an garip bir döngünün içerisindeyiz yani takım olarak. Zaten jungle falan kazanmak istemiyor. Ona eminim. Dümenden maça girmişler. Atıyorlar yani kafalarına göre.
Get in my way.
At ultini Vex. At ona. Atmadı.
Here comes the
Ya rakipte beni en çok çekindiren şey Vex.
Wanna see the fireworks?
Güzel, saçma bir ulti. Şu Garen'e gitmemiz lazım. Sadece Varus'u kesmesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Bunu oradan çıkartmazsak süper olur. Güzel. Bir kişi bir kişidir abi.
Boomer says hi.
Garen'in üstünde bile shutdown var harbiden. Ya rakibin support'u da çok garip ulan, doğdurtuyor moğdurtuyor, bir şeyler yapıyor. O açıdan o da çok gıcık. Yok abi. Ya bu takımla olmazdı. Bak elimden geleni yaptım. Ya bu maçta daha fazla ne yapabilirdim ki? Kazanmak istemeyen bir takım var. Kazanmak isteyen bir Tristana var. Ya solo'da Tristana aldığım halde takımın toplam kill'inin neredeyse iki katından daha fazla kill almışım. Ya maçı taşımaya adayım ama gördüğünüz gibi olmayınca olmuyor. Ha, buradan tutarlarsa biraz böyle beyinlerini kullansalar bu maçı kazanırız buradan bu arada. Hadi Morgana. Morgana nasıl oynuyor? Morgana'ya hiç dikkat etmedim. 3-7. O da kötü. Bu arada Morgana birinciliğim vardı eskiden. Belki ilerleyen zamanlarda kasarım ama şu ara hiç Morgana oynayasım yok. Daha doğrusu mid'de oynayasım çok gelmiyor. Az önce çok kötü yakalandım. Öyle bir şey bir daha yaşanmamalı. Dediğim gibi benim koruyan bir tank olsa şu anda yaşanmazdı. Ya Milo'nun da ne yaptığını anlamadım. Bufflıyor. Böyle hızlı falan hareket ettiriyor da.
Çoğunu anlamadım en azından. Morgana Allah aşkına önden git de hani anasını satayım, izin vermiyorlar ki ya. Güzel. Şimdi burada bir pusu yapılır. Gelin artık.
Bring on the bad guys.
Bak. Ya bari hepiniz gözükmeyin de oynayalım adamlara ya. Yok abi. Hiç böyle maçı kazanma ihtimalimiz yoktu. Benim sohbetim açık değil mi? Açık. Bunlar nasıl birbirine küfür etmedi hala onu da anlamadım. Gel midi tut bari ya. Bir işe yarar Allah aşkına. 3-9, 3-8, 2-11, 0-7. Rakip de oyunu bitirmiyor inatla. Ne yapmaya çalışıyorlar acaba? Ya beyinsiz herif base atsa belki midi tutacak. Hala boş boş takılıyor. Abi niye böyle insanlar sürekli denk geliyor? Ha, oyun bitti yani. Allah'ın boş yere oyun kaybediyorum. Boş yere. Normal şartlarda soloya Tristana alsan bir sürü laf ederler. Ulan soloya Tristana alıp sizi taşıyoruz mesela. Soloya Teemo alıp 16 maçtır üst üste kazanıyorum. Olağanüstü performans falan filan hikaye abi geç. En azından derecemiz şey düşmedi. Geç abi. 51K hasarla maçımızı kaybettik. Herkese iyi seyirler.